Evet arkadaşlar, merhaba. Günün ikinci videosunda sizlerleyim. 3 video sözü verdim ama sanırım üçüncüyü çekemeyeceğim. Mad Lions Cloud9 maçı benim için daha güzel Cloud9 RNG maçından. Bence siz de daha çok beğeneceksiniz bu maçı. Türkiye'nin beklediği ya milli maç gibi bir şey şu an bu bizim için. Hepiniz biliyorsunuz ki. Bakalım nasıl bir maç olmuş. İzleyelim, görelim. Şimdi sol tarafta Gnar, Varus ve Thresh yasaklamaları gelmiş. Zaten artık bunlar klasik. Gnar bir tek orada klasik olmayan. Gnar'ı da Armut'a yasaklıyor. Sağ taraf Renekton, Lee Sin ve Senna gelmiş. İlk seçim Udyr açık olmasına rağmen, Morgana açık olmasına rağmen Rumble tercihi gelmiş. Neden? Elio'ya çünkü çok fazla Rumble oynadı. Bence bu yüzden. Ve sağ taraf Humanoid için açıksa abi Lucian'ı ver babayı oradan Lucian'ı. Ver oradan Karzi'yi, Kai'Sa'yı. Hemen sol tarafta Lucian ve Kai'Sa'nın karşısına Kalista ve Nautilus gelmiş. Yani aslında şu an Cloud9 baitlemiş oluyor. Yani bait derken rakibin Kai'Sa alacağını biliyor. Kai'Sa'ya karşı Kalista'yı önceden düşünülmüş bir şey bu. Hemen Udyr seçimi geliyor. Bence Rumble'a karşı Udyr iyi. Üstüne üstlük bence Kalista'ya karşı da Udyr iyi. Hani Kalista'yı durduruyor falan. Bence güzel. İkinci tarafa geçtik. Viktor yasaklaması geliyor Mad Lions'tan. Sol taraftan Karma yasaklaması. Karma biraz garip sanki. Karma'yı niye yasakladıklarını anlamadım. Üst koridor Karma hani şey olarak düşünmüş olabilirler. Ulan Lucian var adamlarda. Kai'Sa var. Karma üst koridor güçlü olabilir. Aynısını G2 yapmıştı. Hatırlarsınız. Caps Tristan oynuyordu. Büyük ihtimal hatırlıyorsunuzdur. Rekkles Karma oynuyordu. Sol tarafta Alistar yasaklaması. Sağ taraftan Tristana. Tristana'yı orta koridora yasaklamışlar. Hani orta koridora belki hani üst koridora da sarkabilir diye mi düşündüler Tristana'yı? O yüzden mi yasakladılar? Tristana sanki çok mantıklı olmadı. Lucian zaten yeniyor ama ormanda böyle büyü olduğu için fiziksel hasarı yasaklamış olabilirler. Mantıklı olabilir. Leona tercihi geldi. Kirby üst koridor seçimi. Sion geliyor. Karşısına ne gelecek? Karşısına Kindred geliyor. Bu çok garip işte. Şimdi az önce ne dedim ben? Fiziksel hasar lazım olabilir dedim. O yüzden Tristana'ya yasaklamış olabilirler dedim. Adamlar gitti orta koridor Kindred yapıyor. Bu arada bu kulaklığı niye takıyorum abi ben? Çıkarttım kulaklığı. Orta koridor Kindred ama şöyle de bir şey var. Belki Rumble orta koridor, bilemez. Belki Rumble orta koridor. Belki Sion orta koridor, Rumble üst koridor. Hani bunun esnekliği şu an Cloud9 tarafında var. Bir Sylas gösteriyorlar. Mastery'yi gösterdi Kaiser. Ve Sylas tercihini yapıyorlar. Evet, burada Sion'un üst koridoru, yani aslında şöyle bir şey yaptı şu an Mad Lions. Lucian ve Sylas var. Sion nereye giderse Sylas oraya gidecek arkadaşlar. Böyle bir tercih. Sion'a karşı Sylas tercihi bence hiç fena değil. Karşıda Nautilus var. Karşıda Rumble var. Hiç fena değil. Güzel tercih diye düşünüyorum. Hemen maça geçelim. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Şöyle bir invade'e gider gibi yaptılar da gitmediler. Herkes yine klasik başlangıçlarını yapıyor. Bu arada orta koridordaki bu eşleşmeyi çok merak ediyorum. Ciddiyim yani. Neden böyle bir şey oldu? Şimdi alt koridora biraz geç gitti Kai'Sa ile Leona. Büyük ihtimal zaten ittirme gücünü bırakacaklar rakibi. O yüzden geç gitmeleri çok da Önemli değil. Udyr kırmızısını alıp golemini alıyor. Şimdi ben normalde mesela bu petting'i, yani orman dönüşünü çok beğenmiyorum. Hani kırmızı golem kuşlar çok hoşuma gitmiyor. Ama turnuvalarda ormancıların erken oyunda yapacağı baskınlar o kadar az ki. Yalnız Armut orada bayağı riskli. İkinci seviye oldu. Oo, çok hasar alacak. Şimdi şunu o kadar az ki baskın yapma ihtimali. O yüzden adamlar olabildiğince fazla kamp dönmeye çalışıyor. Tek amaçları bu oyunda. O yüzden orada golemi alıyor. Evet 10 saniye belki gecikiyor ama adam diyor ki yok abi ben gecikeyim ama ormanımı döneyim mantığıyla hareket ediyor. Bu arada Humanoid az önce bayağı bir güzel totem attı. Orta koridoru ittirip şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu totem bayağı iyi bir totem. Orta koridorda bir takas var. Bu arada Lucian'la E'lerinizi kullanıyorsunuz ya arkadaşlar. Lucian'la orta koridorda E'leri kullanırken kesinlikle ormancının nerede olabileceğini az çok kafanızda canlandırın. Yoksa ölürsünüz. O E'yi kullandığınız an ormancı yandan çıkar. Ormancının ne olduğu umursamaksızın ölürsünüz. Bu arada Yampiri Yengeç savaşı çıkacak mı orada? Bak Kaiser çok iyi oynadı burayı. Oo, Kaiser çok iyi oynadı. İnanılmaz iyi oynadı. Yalnız Leona öldü mü? Leona öldü mü? Işından geliyor. Yalnız herkes ışından attı. Lan Scuttle'a bak nereye gidiyor. Evet, Sion'un ışınlanına burada Yampiri Yengeç gitti. Şimdi ikisi de gidecek büyük ihtimal. Hemen bir geri alacağım. Kaiser'in iyi oyununu anlatacağım size. Bak. Kai'Sa hook yedi ama Kaiser bir tık öne gitti Kalista'yı tutmaya. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Bak tam Kai'Sa hook yerken Kaiser'in hareketine bakın. Bakın Leona'ya gidiyor, gördünüz mü? Bu da ne demek biliyor musunuz? Hayırdır birader, benim Kai'Sa'ya vuruyormuşsun. Orada hafif zonluyor, sonra bakıyor Kalista Leona'ya vuruyor. Stackleri biriktirdi. Zaten diyor bu saatten sonra Kai'Sa'ya vuramaz. Ben en iyisi Nautilus'a döneyim diyor. Kendisi tanklayıp oradan Nautilus'a vuruyorlar. İkisinin de sıçrası gidiyor. Burada Sion'un ışınlanı double scuttle aldırabilir şu an Belieber'a. Bakalım ne olacak. Üst koridor tarafına da gidiyorlar. Şöyle bir Lucian'ı da dövdüler. Aynen double scuttle'ı alacaklar. Şu an Cloud9 bunun için ışından kullandı. Mantıklı mı? Yalnız burada savaş çıkacak mı? Burada savaş çıkar. Bu arada yeneriz burayı. Armut girdi. Oo. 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 Bir dakika. Öldü o Kindred. Çok güzel sıçra geldi be. Çok güzel sıçra geldi be. Oy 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 oy. Bak Elio'ya burada inanılmaz iyi sıçra atıyor bak. Gözükmüyor bizde. Şu an sıçra attı aslında. Orada son humanoid yaşıyor. O yaşadığı için Believer onu kesmeye gelirken o da ölüyor. Burayı çok iyi oynamışız. Burayı çok iyi oynamışız ve arkadaşlar şöyle diyeyim. Yani ben de tekli dereceli oynayan bir kardeşinizim. Hani Udyr'ın bu kadar skor alması var ya. Çok ciddiyim. Bir Rek'Sai 2 Udyr falan herhalde. Tekrarını izleyelim. Burada Armut inanılmaz fazla tanklıyor. Bakın Sion bence kötü oynuyor. Q'sunu atıyor. Sion'un Q'su olmadığı için buradaki savaş biraz daha kolay oluyor bizim için. Armut çok iyi yere sıçra atıyor. Humanoid burada çok kovalıyor.
Ama ya burada Humanoid mesela ölebilirmiş ama Elio'ya hemen sıçra atıp burada burayı kazandırıyor. Çok güzel oldu burası. <laughs> Armut'a bak. <laughs> Ulan Armut ya. Yalnız bu hani şu an kazandık. Evet, bizim için güzel ama çok riskli biliyor musunuz? Çok riskliydi. Bak herkes zaten tepkileri görüyorsunuz. Çok riskliydi. Şimdi yine tırpanı almış Humanoid. Humanoid biliyorsunuz farm machine adam. Hop orta koridorda bir öyle bir VS var. Oo, yalnız alt oldu. Öldü o. Sıçra. Ha, sıçrası yok. Yalnız alt koridorda bir 3-3. Udyr kazandırır bize. Udyr kazandırır bize orayı. Nice. Yat oğlum aşağı. Yat yat yat. Onda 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 onda. Stun geldi, stun geldi. Oh süper. Bak inanılmaz öne geçtik yalnız orta koridorda. Humanoid'i kaybettik. Evet, şu an Udyr'dan bahsediyordum en son. Arkadaşlar Udyr erken oyunda öne geçtiği zaman oyunda her yerde oluyor. Botu erken bitiyor. Kara mühür almış şu an. Kara mühür niye alıyor adam? Hani yetenek gücü vuruyor büyüleri. Hani özellikle o anka kuşu yetenek gücü hasarı veriyor. O yüzden kara mühür almış, zaten çok öndeyim gibisinden. Şu an mesela Rumble'ı herhangi bir yerde gördüğü an Rumble ölü. Rumble'ın kaçma ihtimali yok Udyr'dan. 5-0 bir Udyr oldu. Bakalım şimdi bu oyunda ne görüyoruz biliyor musunuz? Ne görmek istiyorum ben? Öndeyken ne yapacağız abi? Elio'nun surat ifadesi. Orta koridordaki 1v1'i göreceğiz şimdi. Aa, hiç gerek yok ama. Hiç gerek yok ama. Hiç gerek yok. Ben şu olayı size bir açıklayayım. Şimdi çok fazla surat görüyoruz. Humanoid'i de bir görelim. Şimdi kule altı yaptı değil mi Humanoid? Aslında yaptığı kule altı kötü değil. 1 minyon dalgası burada var. İkinci de geliyor. Rakibi kesip ölürse word. Ama rakibi kesemeden ölme ihtimali var ya. Şimdi takımınızda bir 5-0 Udyr varken rakibi birebir kesmeye oynamazsınız. Takımca oynarsınız, Udyr'la oynarsınız. Niye? Udyr zaten güçlü. Bir önceki videoda ne demiştik? Bir tane boksör arkadaşım var. Boksör arkadaşınla kavgaya gittiğin zaman %100 kazanacaksan neden onu %50'ye, neden onu %70'e, %80'e çekesin? Udyr şu an o boksör arkadaşımız. Hiç gerek yok. Udyr'ı al yanına. Udyr kanka bana burada sataşan bir adam vardı. Çağır, yap istediğini. Ama bu böyle olmaz. Yani burada mesela Kindred'a ölmesi çok problem mi? Hayır değil. Ama Kindred'a ölüp Kindred bir skor daha alsa mesela atıyorum bir şekilde. Bu sefer ne oluyor? Rakip takıma bir kazanma koşulu yaratmış oluyoruz durup dururken. Bu da hoş bir durum değil. Yalnız burada Lucian bayağı fazla hasar veriyor. Kindred ulti ile burada yaşıyor. Orta koridorda da farm farkı çok fazla bu arada. Ya bir de o dive'ın gerçekleştiğini düşünün. Evet, Elio'ya inanılmaz güçlü. Buradaki tüm savaşları kazanırız. Zaten Leona tuttuğunu öldürecek. Evet, burada rakibi öldürüyoruz. Şu an rakibim bu. Bak işte bizim ülkece bence en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Adamların 5-0 Udyr var. Evet, çok absürt bir örnek gibi gelebilir size. Ama 3-0 olsa da bunu yapacaktı adam. 2-0 olsa da bunu yapacaktı. Bak şimdi izle.
Adamlar nerede? Lucian geldi. Nerede savaş yapıyoruz? Kai'Sa geldi. Adamların ormanını ele geçirdik. Tamamen bizim. Hayırdır kardeşim, bu saatten sonra benim olduğum yerde senin borun ötmez diyoruz rakibe. Ve burada her şeyi alıyoruz. Bu abi yani üstünlüğümüzü kullanıyoruz abi. Üstünlük bu. Mesela Sion hareket etti. Armut devam ediyor. Plak almaya devam ediyor. Evet, burada 5-0 çok absürt bir örnek gibi gelebilir size. Ama tekrar dediğim gibi 3-0 olsaydı da yapacaktı. 2-0 olsaydı da yapacaktı bunu. Bunu dikkat edelim. Bu tarz durumlar önemli. Bunu kullanmak çok önemli. Mesela Pain Gaming Wildcats ilk maçında biz çok öndeydik takımca. Alt koridorumuz öndeydi. Yapmadık abi. Bunları yapmadık. Bunları yapmadığımız için de rakibimiz oyunda kalmayı başardı ve uzayan oyunda bizi yendiler. Ama Mad Lions şu an diyor ki kardeşim sen uzayan oyunda benden güçlü olmayabilirsin. Güçlü de olabilirsin. Fark etmiyor diyor. Ben şu an senden güçlüyüm. Gel bakayım buraya diyor. Anladın mı? Gel bakayım buraya diyor. Şimdi oradan bir alamet gelecek. Alamete hiçbir şekilde rakibin gelme ihtimali yok. Bak alametten önce oraya gidebilir. Şimdi bak buraya gidebilir değil mi? Rumble'ın oraya. Ama adam gitmiyor. Bunu risk olarak görüyor. Nautilus'u görmüyor haritada. Sion gelebilir. Bunu risk olarak görüyor, gitmiyor. O Gromp'u alabilir normalde. Alabilir. Cidden alabilir. Ama gitmiyor. Dipnot olarak şunu da söyleyeyim. Blaber mesela, yani Rumble inanılmaz geri olmasına rağmen adam farmda eşit tutuyor şu an. Ama şu an Udyr şey tribine girmiyor. Nasıl ya? Bu adam nasıl eşit olabilir? Yavaş yavaş. Şimdi ben 5-0'ım. Skorda öndeyim. Yavaş yavaş onun önüne geçeceğim. Nasıl geçeceğim? Scuttle'ı alacağım. Alameti alacağım. Alameti rakip alıyor. Çünkü alt koridorları gelmiş. Bu arada biraz hoşuma gitmedi. He, okey, tamam. Yo yo, hoşuma gitti. Baya güzel. Bu baya güzel bir şey bu arada. Şimdi alamete karşılık. Şimdi rakibimiz alamet aldı değil mi? Alameti nereye açacak? Üst koridor 5 plaka. Bak üst koridor 5 plaka. Alt koridor 5 plaka. Bu sefer ne oluyor? Alameti kullanabileceği bir yer yok. Alamet ne için kullanılabilir karşı takımda? Plaka için. Bakalım biz alt koridordan ne kadar plaka alıyoruz. Işınlan geldi Sion'dan. Udyr şu an alt koridorda. Geri alayım. Udyr şu an kuşlar alıyor map'te. Bakın şurada. Map'te kuşlar alıyor. Kaçan farm. Şimdi Sion alt koridoru ışından kullandı. Bunu kullandığı için üst koridorda rakip eksik olacak. Biz şimdi bu adama dive atacağız. Nasıl kurtulacak? Önce bir denedik. Bekle. Bak izle. Hop. Bak mümkün değil. Kurtulma ihtimali yok. Bitti. Şu an ne oldu? Evet, rakip takım üst koridordan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Rakip takım için fena da olmayan bir şey bu. Plaka alacaklar falan. Ama nasıl diyeyim? Yapılabilecek en iyi şey bu. Kai'Sa tek başına tecrübe puanı kazanıyor. Kalista burada 2 kişi kazanıyor. Bakın Kai'Sa 7 level. Kai'Sa 7 level. 8 level oldu. Bak tam bir seviye fark var şu an. Kalista'da 7 oldu. Üst koridor kulesi düşmedi ve alt koridordan biz bayağı bir plak aldık. Koridor hani bu düşse bile Çok büyük bir problem değil. He, bana sorarsanız tekrar söylüyorum. RNG, Damwon vesaire 5-0 Udyur'la o alameti sana vermez. Onu da dipnot olarak söyleyeyim ben. O alameti sana vermez. Ha, burada verdik. Yine de çok kötü olmadı. Çünkü alt koridordan çok fazla farm kaçırdı rakibimiz. Kai'Sa skor aldı. Skor aldı. Plaka aldı. Tecrübe puanı kazandı. Nişancılar için oyunda tecrübe puanı en önemli şeylerden biri arkadaşlar. Eğer bir nişancı orta koridorlarla aynı seviyeye geldiyse o nişancı oyuna 1 ve 9 atar. Bunu da dipnot olarak size söyleyeyim. Şimdi Kai'Sa üst koridora geldi. Üst koridorda plaka alıyor. Kai'Sa şu an çok güçlü. Kai'Sa'yı herhangi bir şekilde Kalista ile Nautilus matchleyemez. Yani takip edemez. Takip edemeyeceği için Sion alt koridorda, adamlar üst koridorda gidiyor. Yalnız Perks bu ne reis? Böyle bir ölüş mü var? Bu arada ben maçı izlemedim. İzleyemedim. O sırada aboneler arası turnuvada bir sıkıntı vardı. Onunla ilgileniyordum. Şimdi ilk defa izliyorum. Şimdi bak, alt koridorda yine rakip birden fazla rakiple, hatta 2 kişi 3 kişi bir şeyler alıyor. Şimdi bakın, tekrar söylüyorum, bunların hepsi büyük bir problem yaratıyor. Burada ölmemesi lazım işte bak. Bu işte o büyük takımların, Mad Lions büyük takım. Sonuna kadar okeyim. Bu hatalar RNG'de, Damwon'da kolay kolay göremezsiniz. O adamların da farkı olsun. Bak şimdi. Kai'Sa üst koridorda tek başına. Armut şu an oraya totem atmaya gidiyor. Şimdi Armut bu videoyu izleyecek mi bilmiyorum ama. Şimdi Armut oraya totem attı. Armut kanka, İrfan oraya totem atıyorsun da. Orayı görüp görmemek bize ne kazandırıyor ki? Zaten adamların tüm üst koridorunu görüyoruz. Zaten orta koridorda değiller. Orta koridorumuz üst koridora doğru yattığı için orta koridorumuza hiçbir şey yapamazlar. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz? Leona geleceği için rakip takımın Sion üstüne döndüğünü düşünürsek, Sion üstüne dönse Leona ile beraber burayı tutarlar. Ama Sion orada biraz beklenmedik oluyor ve burada Leona ölüyor. Bence hani yine de Word, yine de Word. Üst koridorda Kai'Sa çatır çatır kasıyor. Çatır çatır. Ama olmasa daha iyi. Ölmesek daha iyi. Bunu söyleyebilirim. Bu arada Leona normalde ölmez. Armut'u kurtarmak için ölüyor. Armut da belki sıçrasını erken atsa Leona ölmeyecek falan. Bence bu kendi bireysel görüşüm. Hata. Orada onu yapmamamız gerekiyor. Kai'Sa üst koridorda tek başına şey alıyor. He, rakipten birilerini görürüz haritada. Ve Armut o totemi atar rakibi görmek için. Orada bir şeyler yaparız. Ama hiç kimseyi görmüyorken üst koridor tarafında bakın, burada totem var, burada totem var. Her şeyi görüyoruz. Yukarıda totem var. Her şey, burada totem var. Oha. Her şeyi görüyoruz. Adamların alt koridorda olduğu çok belliydi. Bu arada ikinci ejderi aldık. Dakika hani şu an 4,5 dakika sonra, yani 18.30'da 3. ejderhayı alma şansımız var. Şu an oyunda genel itibariyle takım savaşı yapmamız gerekmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde şu an öndeyiz. 5 ve 5 takım savaşı yapacağız falan. Tabii ki yapabiliriz ama gerek yok. Sayı üstünlüğümüzü kurup aynı bu şekilde Kalista üst koridorda.
Bizde de gerçek Kai'Sa alt koridorda. 4v4 yapıyoruz ama 4v4'ü yine kaybetme ihtimalimiz yok. Neden? Udyr var çünkü. Yani en kötü ihtimal sayıca eşit olup hani rakibe sayı avantajını kurdurmadan bir takım savaşı yaparsak gayet güzel olur. Ne yapıyor lan? Oha, Karzi'ye bak. Vulkan o da mı öldü? Oha oğlum. Yok, öldün. Humanoid o yaş. O iş yaş, yat aşağı. Humanoid bu maç biraz trollemiş ama rakibin trollediğini anlayınca adam ne yapsın ki? Orta koridor kulesini alıyoruz. Tekrar söylüyorum, normalde mesela Udyr inanılmaz güçlü şu an. Bu kadar güçlü olmasa böyle durumlarda genelde takım savaşlarını sayıca üstünlük aldıktan sonra yaparsınız arkadaşlar. Sayıca üstünlük almadan böyle şeyler genelde yapılmaz. Ama burada tuzu kuru Mad Lions'ın. O yüzden rahat rahat yapabiliyor 4v4'ü, 5v5'i, 3v3 falan. Ki burada 4v4 olduğu da belli değil. Sayıca üstünüz yine. Rumble daha yeni geliyor mesela. Hop. Sylas Sion ultisiyle. Şu an mesela Sylas yan koridorda yok eder. Karzi orada W tutturuyor <laughs> Kindred'a. Nerelere gidiyor adam, şuna bak. Ah, şu Rumble nasıl ölmüyor ya? <laughs> Humanoid'in ölüşe bak. <laughs> Humanoid bu maç eğlenmiş ya. Şimdi 8000 altın fark var. Oo, bak işte totemin farkı. Görüyor musunuz? Golem'in oraya kim bilir kim totem attı buraya. Abi işte yani adama ormanda adım attırmamak böyle bir şey abi. Hadi bak, normalde buradaki görüşü alamazsın. Buradaki görüşü bu şekilde alamazsın normalde. Orada ne olduğunu bilmiyorsun. Ama adamlar o kadar güçlü ki. Hani şuna bak. Bir Q ile yarı canını alıyor. Bir Q. Yani o yüzden burada inanılmaz bir üstünlük kurmuş oluyoruz. Açık ve net bir şekilde. Bakın Kaiser'in bu pozisyonu işte bak, bayılıyorum abi. Orta koridoru ittirdik. Bakın orta koridoru ittirdik. Orta koridoru ittirirken Kaiser'le Kai'Sa'nın durumuna bakın. Yani Leona ile Kai'Sa'ya bakın. Orta koridoru ittirildi. Harekete bakın. Alt koridora gidiyor. Niye? Alt koridorda Humanoid var. Humanoid ittiriyor. Bakın. İttirdi. Hop bak. Udyr gelmiyor. Kuleye vurmuyor. Leona gelip kuleye vurmuyor. O adamların hasarından ne olacak çünkü? Haritada şu an rakibe kendimizi göstermiyoruz. Bak rakip geldi buraya. Şimdi geliyorlar. Gördünüz mü? Rakibe göre böyle şeyler. Bak bu sefer ne oldu? Bak şu an işte orta koridor farmını kaçırdık. Bu hata işte. Şu an Kaiser, ay Kaiser diyorum. Karzi yani Kai'Sa orta koridor farmlarını tutması lazım. Bu farmı tutsa erkenden çok daha fazla baskımız olacak. Şu an zaman kaybetmiş oluyoruz. Çünkü orta koridor farmı gidiyor. Allah'tan eliyor biraz tutuyor. Bakın şu an bu wave'i çoktan ittirmişti Karzi ve bu minyon dalgası şu an yürümeye devam ediyordu. Yürümeye devam ettiği için Humanoid'in şu an hareket ettiği orta koridorda orta koridor kulesine vurabiliyorduk. Bunlar önemli şeyler.
O 3-5 saniye, 6 saniye çok önemli. Kuleye vurmasak bile daha erken base atıyorduk. Vesaire vesaire. Bu olay uzuyor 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 da uzuyor yani. Mesela Ejder var şu an. Ejder'e daha hızlı gidebilirdik. Falan filan bir sürü şey. Humanoid baktı bak. Of, çok basic bir bak. Bak efsane bir şey söyleyeceğim size. Humanoid şu an orta koridora niye geliyor? Orta koridorda ittirme gücünü alması için falan filan. Humanoid'in şu an base attığını düşünün. Base attı. Ejder var. Carzzy de burayı çoktan ittirdi. Humanoid alt koridorda base atarken Carzzy de orta koridorda base attı. Armut da şu an zaten çoktan base atmış. Üst koridoru ittirip Ejder'e geldi. Carzzy Humanoid üstünden hep beraber Ejder'e doğru geldiler. Alt koridora koştular. Alt koridora koşsalardı şu an Humanoid tamamen gereksiz geziniyor haritada. Bak şimdi sonra ne oluyor? Kindred alt koridora gitti şu an. Kindred bedava wave pushluyor. Şu an normalde Lucian çoktan gelmişti oraya. Bakın Carzzy'nin pozisyonuna. Carzzy'nin pozisyonuna. Şu an Humanoid aynısı alt koridorda olabilirdi. Udyr da alt koridor tarafında falan olsa buradaki kuleyi falan tutabilirlerdi. Farmları tutabilirlerdi. Ama sırf o yüzden kaçan farm ve giden kule. Bunlar önemli şeyler diye düşünüyorum. Alameti alacaklar bunun karşılığında, alırlar herhalde. Bilmiyorum alıyorlar mı? Ejder daha önemli büyük ihtimal. Ejder alacaklar. Ama bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Bak Gromp'u da aldı adam. Bu tarafta alt koridorda adamın ittirme gücü olduğu için görüş sıkıntısı yaşıyoruz. Adamın nerede olduğunu bilmiyoruz falan. Tabii ki savaşamazlar bizle. O konuda gönlümüz rahat. Ama bu tarz şeyler işte maç eşitken olduğu zaman eğer olursa çok daha büyük sorunlar açıyor diyebiliriz. Bu arada nişancılar arasındaki fark farm farkı olarak olmasa da seviye farkı olarak devam ediyor. 11. seviye olacak Kalista şimdi ama büyük ihtimalle Kai'Sa da birazdan 12. seviye olacaktır diye düşünüyorum. Ve Kai'Sa şu an 2.5 eşya, Kalista sadece 1.5 eşya. Bakın önce ejder aldık, sonra Herald aldık. Bu daha önemli çünkü ejder daha önemliydi bizim için. Şimdi bu alameti istediğimiz yere açarız. Duruma göre, pozisyona göre, takım savaşının gidişatına göre. Bakın burada takım savaşı bak görür görmez. Bak şimdi Sylas koridoru ittirdi. Bak görür görmez ulti atıyoruz. Şimdi burada takım savaşı istiyoruz. Sion alt koridorda ışınlanı gelene kadar burada savaş çıkartırız diye düşünüyorlar. Hemen dalıyorlar. Ama bence bak genel mantık olarak güzel mantık, tamam mı? Ama kazanabileceğimiz bir şey yok abi. Şimdi bak burada rakibi kestik diyelim. Rakip öldü. Vulkan öldü, tamam mı? Support destek oyuncularını kestik. Ne aldık abi? Orman yok. Üst koridor kulesini zaten alacağız. Tamam mı? Lucian yok. Orta koridor ittirme gücümüz yok. Orta koridor kulesine doğru düzgün vuramayız. Lucian ittirmiş olsa, Lucian şu an burada olsa o zaman atsak hem sayı avantajımız olacak hem de ne olacak? Lucian orta koridoru ittirdiği zaman rakip takım bu bölgeye giriş imkanı yok. Lucian üst koridora doğru gidebilir ve üst koridor kulesine vurabiliriz. Burada bence çok gerek olmayan bir takım savaşı yapmışız diye düşünüyorum açıkçası. Alamet geliyor.
Ama deniyorlar işte. Zaten çok güçlüler ya. Deniyorlar yani. Denemekten zarar gelmez. Mad Lions zaten bu tarz agresiflikleri çok fazla yapan bir takım. Harbiden Mad Lions öne geçtiği zaman çok deniyor. Bak adamlar dakika 20 baron giriyor. Emin olun çoğu takım bunu yapmayabilir. Ulan bekleyin bir fight kazanalım, şunu yapalım. Şu an bu barona girmelerinin sebebi ne biliyor musunuz? Şey gibi düşünün bunu. Rehin alıyor adam. Bak rehin aynı bu mantık. Baron rehin, tamam mı? Gelmezse Cloud9 rehine gitti. GG. E şimdi rehineyi alırsa adam kazanmış oluyor. Baron'u alırsa maç bitti. E şimdi adam rehine için seni çekiyor. Gelirsen de kavga dövüş başlayacak. Adam seni orada bak takım savaşı yapacak seninle. Bak şimdi al. Ne olacak sonuç? Nasıl kazanacaksın? Güçsüzsün şu an. Adam senin toparlanmanı beklemiyor yani, anladın mı? Adam ha 2 dakika daha vereyim, 3 dakika daha bekleyeyim değil. Adam diyor ki ben baron alıyorum. İster gel ister gelme. Geliyorsan ben buradayım. Buyur. Al geldi. Hem takım savaşı kaybetti hem baronu kaybetti. Bu kadar basit. Önde olmayı kullanmak bu abi. Bazı kararlarda cesaretli olacaksınız. Yok kanka Rumble var adamlarda. Yok işte Kalista Nautilus'un kombosu var falan filan. Bunlar boş işler. Yapacaksın. Bak hop o da öldü. Mis. Bu kadar. Bunlar önemli şeyler. Çok önemli şeyler. Önemli değil, çok önemli şeyler. Evet, baron güçlendirmesini aldık. Üstünüz. Takım savaşını tekrar izleyelim. İstiyorsanız şöyle Rumble'dan fena olmayan bir ulti geliyor. Kindred'ı direkt yakalıyorlar. Udyr'a bakın. Udyr girip çıkıyor hemen. Çok güzel bir şekilde buradaki takım savaşını kazanıyoruz. Sonrasında baron alıyoruz. Adam ne eğleniyordur şu an var ya. <laughs> Kim bilir ne konuşuyorlar bu kadar kahkaha attığına göre. Dördüncü ejderi alıp ruha gidip kazanma koşulumuz var. Ruha gitmeyip takım savaşı kollayabiliriz. Yan koridorlardan ittirip her şeyi yapabiliriz. Şu an her şey bizim elimizde. Ormanı çalmaya devam ediyoruz. Ormancılar arasındaki farm farkı yavaş yavaş açılmış durumda, kendiniz görün. O yüzden şu an rakip çok fazla bir şey yapamaz bize. Orta koridoru ittiriyor. Bakın az önce dediğim şey. Orta koridoru ittirdi. Lucian ittirdiğini düşünün. Hop üst koridora doğru geliyoruz. Şu an mesela alt koridorumuz ittirdi. Lucian mid'de o wave'i karşılıyor. Biz üst koridordayız. Bak adamlar Sion'a dive atıyor. Bak mesela bu yanlış karar. Şimdi olay şu. Adamlar bunu yapıyor. 10 kere yapıyor. İkisinde hata, 8'i doğru. O yüzden adamlar şampiyon oluyor işte. Ama bunu hep yapıyor. Hep yaptığı için de adam ulan bana dive atamazlar diye durduğu yerde dive yiyor birden. Şimdi orada Kindred olmasa adam öldü. Yani bunlar işte bazen kaybettirir, bazen de kazandırır. Eğer hep hani mantığını tutturursan genelde kazanan taraf sen olursun. Şimdi Ejder var. Ejder'e savaş olacak. Bu arada shutdown da verdik. Yani buraya kadar verdik rakibe baktığınız zaman. Ama fark etmez. Mad Lions'ın oyun tarzı bu. Kabul edenler edecek. Mecbursun. Evet, Ejder'e doğru gidiyoruz. Zaten Leona en önden gidecek. Tüm her şeyi hasarı olacak. Armut çok iyi pozisyonda. Armut patlangıcı patlattı rakip girmesin diye ve rakibi oradan tamamen dışarı ittiriyoruz. Çaldırma opsiyonunu tamamen dışarı bırakıyoruz. Ulti ile çalmayı deniyor gördüğünüz gibi. Bu da ne demek oluyor? Bırak abi ormanı. Bırak bırak bırak. Rumble ultin yok. Rumble ultin yok. Bırak bakayım.
Aynen bu şekilde. Rumble ultini olsa da alacaktı da. Ormana gördüğünüz gibi ambargoyu koyduk. Alt koridoru ittiriyoruz. Orta koridoru ittirip hemen alt koridora rotasyon yapıyor bizim Kai'Sa ile Udyr. Alt koridor tarafında bir takım savaşı olacaktır diye düşünüyorum. Nautilus ultisi çaldı. Nautilus ultisi Sylas'ta Hecarim hiç oynanmadığı için bir zamanlar Nautilus en önemli ultilerden biriydi arkadaşlar. Çok güçlü oluyor Sylas'ta. Sylas orada yemedi. Leona. Sion direkt tek yedi. Adamın tanklığı manklığı yok. Direkt tek. Yavaş yavaş oynayıp. Bu arada Sylas da iki eşya almış. Cosmic Driver'ı bitirmiş. Bayağı güçlü yani. Öyle böyle değil. Şu an mesela ben şu hoşuma gitmedi Mad Lions'ın. Şu an oyunu bitirmezlerse eğer orta koridoru öyle bırakmaları hoşuma gitmedi. Zaten Pink de geliyor bakın orta koridora. Bakın gördünüz mü? Lan orta koridoru bıraktık diyorlar. Biri de diyor ki lan boş ver orta koridoru gel şuraya oyunu bitti falan diyor büyük ihtimal. Yok geri mi dönecekler? Geri dönüyorlar. Birden geri dönmeleri yok mu? Aynen. Oy çok güzel. Oyun bitti GG. Rumble ultisi koy oğlum. Tık tık. Oy çok güzel. Ne dedim? Oyun bitmeyecekse bu sıkıntı. Oyun bitecekse okey. Bu arada ciddiyim, maçı izlemedim. Bu sefer izlemedim yani. Burada da oyun bitiyor. Mad Lions öne geçtiği maçları bu şekilde domine ediyor arkadaşlar. 20 yok. 16.000 para fark var. 15.000 para farkı var. 15.000 para farkı normal değil arkadaşlar. Çok büyük bir fark ya. Normal değil. Vallahi normal değil. Helal olsun Armut. Umarım başarıların devamı olur. MSI'da inşallah yarı finale, finale, şampiyon falan olursun. Destekliyoruz seni kardeşim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım öğretebilmişimdir bir şeyler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Bay bay.